Milyonların gündeminde yer almaya devam ederken beklenen açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, emekli sandığı kapsamındaki emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların, aylıklarında oluşan on beş günlük fark ile ek gösterge fark tutarlarının ödeneceği tarihi duyurdu. Buna göre iki milyon üç yüz seksen dört bin yetmiş dokuz kişiye ek gösterge farkı dahil ödenecek fark tutarı yedi virgül sekiz milyar T L olacak. Ödemeler banka ve P T T şubelerindeki hesaplarına yatırılacak. Peki, memur emeklisine ek gösterge zam farkı ne zaman, hangi tarihte yatırılacak? İşte, ödeme tarihi ve konuyla ilgili ayrıntılı bilgiler. Memur emeklisi ek gösterge farkı ne zaman ödenecek sorusunun yanıtı belli oldu. Yürürlüğe girmesinin ardından, ek gösterge fark ödemeleri için beklentiler artmıştı. Bakanlıktan yapılan açıklama.